Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün on altı Temmuz L G S sonuçları açıklandı. Hepinizin içerisinde bir merak, bir heyecan. Aldığım puanla acaba nereye kayıt olabilirim, hangi okulu isteyebilirim? Ben de bu konuda sizlere rehberlik amacıyla, yol göstermek amacıyla bildiğim bilgileri derleyerek tercih konusunda sizlere yardımcı olmak istedim. Aslında bu e, yayını daha çok rehberlik amaçlı çektiğimi unutmayın. L G S tercih yaparken nelere dikkat etmeliyim? En önemli konu bu. Çocuklar, en iyi okul, en kötü okul, orta okul hiç önemli değil. Eğer gittiğiniz yerde mutlu olmayacaksanız, size uygun değilse hiç boşuna yazmayın. Birinci maddemiz ne? Kişiliğinize uygun okul seçin. Yani sosyal bilimlerde mi kendinizi geliştirmek istiyorsunuz? Fen bilimlerinde mi kendinizi geliştirmek istiyorsunuz? Sağlıkçı mı olmak istiyorsunuz? E, mühendis mi olmak istiyorsunuz? E, din alanında kendinizi geliştirmek mi istiyorsunuz? Öncelikle bunları bir belirleyin. Kendi kişiliğinize uygun okul tarzı, e, tipini belirleyin. Fen lisesine mi gitmeliyim? Anadolu Lisesi'ne mi gitmeliyim? Sosyal bilimler liselerine mi gitmeliyim? İmam Hatip Anadolu Lisesi'ne mi gitmem gerekir diye kendinizi bir ölçün, tartın. Onu yaptıktan sonra hangi okul bana uygundur sorusunun cevabını bulduktan sonra tercih için ikinci adıma geçebilirsiniz. Hangi tür liseyi seçeyim? Ne olursa olsun, puanınız ne olursa olsun, o puan türünde bir okul yazacağınız zaman özellikle büyük şehirdeyseniz İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Eskişehir, Adana, Antep gibi büyük şehirlerden birinde yaşıyorsanız mutlaka okula yakınlığı göz önünde bulundurun. Niye? Çünkü hayatınızın en az bir saati gidiş, bir saati dönüşte yollarda geçecek. Daha derslere başlamadan trafikte moraliniz düşecek, motivasyonunuz düşecek. Bu sizin başarılı olma şansınızı elinizden alacak. O yüzden en önemli noktalardan biri tercih edeceğiniz okul türünü belirledikten sonra o okulun sizin evinizin hudutlarına yakın en yakın okullardan seçmenizde büyük fayda var, tavsiye ediyorum. Peki okulu belirledikten sonra başka kriter yok mu? Başka kriter de var. Okulun öğretmenleri nasıl? Ben bunu nereden öğreneceğim? Öğrenirsiniz öğrenciler. Yani mutlaka öğrenebilirsiniz. Sizden önce mezun olmuş, tercih yapmış arkadaşlarınız vardır. Ailenizden vardır, çevrenizden vardır, mahallenizden vardır. Üst sınıfta okuyan arkadaşlarınız vardır. Bunlara bir sorun. Gittikleri okuldan memnunlar mı? Öğretmenlerin öğrencilere bakışı, hayata bakışı, eğitime bakışı sizin istediğiniz tarzda mı yoksa sadece eski nesil, eski sistem eğitim mi veriyorlar? Nasıl mutlu olacaksınız? Onları bir belirleyin.
Ondan sonra diğer kriterlere bakın. Peki diğer kriterler nedir? Evet, diğer kriterlerin başında ne geliyor? Söyleyeyim, yabancı dil eğitimi. Hangi okulu okursanız okuyun. Hangi alanda kendinizi geliştirirseniz geliştirin. Hangi bölümde kendinizi geliştirirseniz geliştirin. Olmazsa olmazların birinci kuralı yabancı dildir. Yabancı dil eğitimi iyi olmayan bir okulu boşuna okumayın. Kesinlikle ileride bunun sıkıntısını yaşayacaksınız. Araştırın. Okumak istediğiniz okulun yabancı dil eğitimi nasıl? Oradan mezun olan öğrencilerin yabancı dil yeterliliği nasıl? Eğer bunlara evet cevabı veriyorsanız gönül rahatlığıyla tercih edin. Yok bunlara gönül rahatlığıyla evet demiyorsanız diğer alternatifleri arayın. Bunları yaptım. Okulumu belirledim. Gitmek istediğim okulları belirledim. Peki neye göre puanlara mı, yüzdelik dilime mi, neye bakacağım da tercih işlemimi yapacağım? <coughs> Pardon. Çocuklar, e, puan hiç önemli değil. Tercihler sıralamaya göre yapılıyor. Sıralamada da neye dikkat ediyoruz? Yüzdelik dilimlere dikkat ediyoruz. Öncelikle bir yüzdelik diliminizi belirleyin. Yüzdelik diliminiz diyelim ki X puandır. X puan burada dursun. Yüzdelik diliminizi bir beyaz kağıda yazın. Ve beyaz kağıdın bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak üst kısmını belirleyin. İlk iki basamağa, ilk iki basamağa hiçbir puana bakmadan, hiçbir nota bakmadan, hiçbir yüzdelik dilimine bakmadan kesinlikle ve kesinlikle hayallerinizdeki okulları yazın. Olsun. Ne kadar düşük alırsanız alın, hayallerinizden vazgeçmeyin. Hayallerinizde olan okulu yazın. Çünkü geçmiş yıllarda benim puanım düşüktür, ben istesem de bu okula gidemem deyip de puanı düştüğü için o okula gidebilecek ama istemediği için o okula gidemeyen birçok öğrenci gördüm ben. Ne olursa olsun ilk iki sıraya, birinci tercihe ve ikinci tercihe mutlaka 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 hayallerinizin okullarını yazıyorsunuz. Ne olursa olsun puanınızı hiç dikkate almayın burada. Burası puansız kısım. Yüzdelik dilime bakmayın, puana bakmayın. Hayallerinizin okulunu iki tane yazın. Birinci, ikinci tercihi yazdınız. Geriye ne kaldı? üç, dört, beş, altı. Bu tercihleri neye göre yapacağız? Bu tercihlerin üç dördünü yüzdelik diliminizin iki puan üzerindeki okulları yazın. Artı iki puan. Bunları yüzdelik diliminizin artı iki üzerindeki puanları yazın. Her ihtimale karşı.
beşinci ve altıncı tercihlerinizi yüzdelik diliminizin artı bir puan üzerinde olanları yazın. Artı bir puan üzerinde olanları yazın. yedinci sıra dediğimiz bizim X puanımızın tam denk geldiği kısım. Çok ufak farklılıklarla yüzdelik diliminizin denk geldiği okulu göreceksinizdir tercih listelerinde. yedinci sıraya yüzdelik dilimimizin X olduğunu varsayarak kaç ise ona denk gelen okulları yazıyoruz. Buraya kadar her şeyi sağlam bir şekilde yaptık. sekizinci, dokuzuncu, onuncu ve on birinci tercihlerde ne yapacağım? Bu kendi dilimime denk gelen okulu yazdıktan sonra yüzdelik dilimleri sıfır beş puan ya da bir puan düşüre düşüre tercihlerinizi son hakkınıza kadar mutlaka yapın. Boş tercih bırakmayın. Hiçbir şekilde tercih hakkınızı boşuna bırakmayın. Bunları yaptım. İstediğim okul geldi veya gelmedi. O zaman ne olacak? Sonuçta ne olmalı? Bu L G S kesinlikle ve kesinlikle ne hayatınızın başıdır ne de hayatınızın sonudur. Evet, iyi bir okula gitmek önemlidir. Evet, hayata iyi bir lisede devam etmek üniversite açısından önemlidir. Ama geçmiş tecrübelerimizden şunu da biliyoruz ki ben L G S için çok çalıştım, çok yoruldum. dokuzda onda dinleneceğim mantığıyla çok iyi liselere giden öğrenciler vardı. Onlar ben dokuzda onda dinleneceğim derken tabii ki geri kaldılar. Tabii ki o boşlukları doldurmaları üniversite sınavı aşamasında çok zordu. Dolduramadılar zaten. Ve istedikleri, hak ettikleri okulların, üniversitelerin çok altında yerlere yerleştiler. Çok düşük puanlarla düz liselere bile yerleşen öğrenciler bu L G S sınavından, çalışma şeklinden dersler çıkarınca ben nerede yanlış yaptım, neyi yanlış yaptım, nasıl bir çalışma yaparsam daha başarılı olurum diye düşünenler de evet, hiç beklemedikleri yerlere kavuştular. Hayal etmedikleri üniversitelere kavuştular. Yani iyi bir liseye gitmek önemlidir ama ne başıdır ne sonudur. Dikkatli, planlı, programlı ve disiplinli bir şekilde hangi lisede çalışırsanız çalışın. En küçük ilçenin en sıradan lisesinde planlı, programlı çalışan öğrencilerin kazanamayacağı hiçbir okul yoktur. Bugün hayatınızın yeni bir başlangıç noktasıdır. Kendinize karar alın. Hangi liseye kayıt olursanız olun. Hiç önemli değil. Adrese dayalı bir okula da kaydolabilirsiniz. Çok iyi bir liseye de kaydolabilirsiniz. Hiç önemli değil. Önemli olan nedir biliyor musunuz çocuklar? Bugünden sonra ne yapacağınızdır. Hayatınızı belirleyecek olan, başarınızı belirleyecek olan ya da sizi başarısız kılacak olan bugün vereceğiniz kararlardır.
Silkilin, kendinize gelin ve deyin ki bugüne kadar yaptıklarım sadece bir ön çalışmaydı. Bugünden sonra üniversite sınavını hedefleyerek dört yıl çok düzenli, çok programlı, istikrarlı bir şekilde çalışacağım. Eğer bunu yaparsanız dört yıl sonra göreceksiniz ki hangi lisede olursanız olun en iyi üniversiteyi, hayalinizdeki üniversiteyi kazanacaksınız. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen bize destek olmak için abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Beğen e, tuşuna basmayı unutmayın. Bu tip videolarımızın, destekleyici videolarımızın devamının gelmesi için abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum.